Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Taygun'un 600F ile beraber İstanbul'a gitmiş olduğu bir video var arkadaşlar. Yani kask kamerasıyla beraber video çekti. Bana da dedi ki abi bunu da yayınlar mısın? Ben de yayınlarım dedim.
Evet.
Niye olmasın dedim. Şimdi Taygun'un Honda CBR 600F ile İstanbul gidiş videosunu ve geliş videosunu yayınlıyorum arkadaşlar. Video biraz uzun. O yüzden 2 veya 3 bölüm yapabilirim. Bilginiz olsun. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şu an kameramız kayıt yapıyor. Evet. Şimdi geceden çıkıyorum yola. İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar. İnşallah keyifli bir yolculuk olsun bakalım. İstanbul yolculuğu boyunca sizi yalnız bırakmayacağım. Buradan yayınıma devam edeceğim. Haydi bismillah bakalım. Şu an saat tam 5. Sabaha karşı yola çıkıyorum arkadaşlar. Hedefim İstanbul. Haydi bakalım.
Arkadaşlar Balıkesir'e yaklaşmış bulunmaktayım şu an. Balıkesir'in yanından geçerken bir göl var işte. İsmini bilmiyorum, unuttum. Çok güzel bir manzara. Yolculuk gayet güzel geçiyor arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Bursa'ya geldim. Bursa'dayım. Gördüğünüz gibi Bursa'da bayağı büyükmüş yalnız ha. Kameramı kontrol etmek için durdum. Çalışmış, aktif olup olmadığından emin olamadım. Biraz güneş ışığı var. Emin olmak için o yüzden durdum. Kameramız da acayip böceklenmiş yalnız ha. Şuraya bak. İnşallah görüntüler güzel çıkar da. Neyse, yolumuza devam edelim. Demin geri plandayken bir kaza olmuş. Zincirleme 4 araç arka arkaya birbirine girmiş. O yüzden Bursa'nın içine girdim. Çok yoğun yani. Kalabalık. Pazartesi bugün bir de. O yüzden kalabalık. Biraz duraksattı yani ben açıkçası. Diğer yollar mükemmeldi yani, boştu. Yolumuz az kaldı sayılır. Gördüğünüz gibi trafik aşırı derecede yoğun yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen yardım et. Allah'ım sana sığınırım. Sen yardım et. Bursa Stadyum. Daha önce İstanbul'a gelmiştim arkadaşlar ama arabamla, kendi arabamla geldim. Arabamı sattıktan sonra motorumla gidiyorum. Daha önceden ücretli otobandan gitmiştim. Bursa'nın içinden geçmemiştim. Çok uzun yıllar önce çocukken geçmiştim. Hayal meyal hatırlıyorum Bursa'yı. Ama şimdi geçince bir tuhaf şey oldum yani. Bayağı trafik varmış abi ya. Bursa bayağı büyükmüş anlaşılan.